Her kuruntunun inanç olarak nitelendiği çağımızda İslam inancının ayırdına varmak için çeşitli terkipler kullanırız. Hakiki iman, şuurlu iman, samimi iman ve benzeri hangi tamlamayı kullanırsak kullanalım, kastettiğimiz vahyin yani Kur'an-ı Kerim'in inşa ettiği, sünnette hayat ve şekil bulan o sarsılmaz nebevi imandır. Cehaletin ve sefaletin ardındaki iman kesinlikle İslam imanı olamaz. Şuursuz, samimiyetsiz, amelsiz, pasif bir iman olur ki Kur'ani karşılığı ümniyedir. Her türlü ümniye yani kuruntu kesinlikle ardından cehaleti ve sefaleti, hatta beraberinde esareti getirir. Yine Kur'an-ı Kerim'in tefsiriyle böyle bir sefaleti ve esareti getiren olsa olsa bedevi imanı olur. Bedevi iman Allah tarafından kabul görmemiş bir imandır. İslam imanında var olan potansiyel kuvve, marifet ve aktivite gerektirir aktif bir imandır. Marifet hem Allah Celle Celaluhu hakkında doğru bilgi hem de imanın hakikatlerine vukufiyettir. İman kesinlikle irade, anlama ve yapmayı gerek, gerektirir. Yine Kur'an'ın ifadesiyle kitap bilmeyi gerektirir. Kitap nedir bilmeyen imanın da ne olduğunu bilemez. Kitapsız, belgesiz ümniye, yani bir diğer ifadeyle marifete dayanmayan kuruntular, inançlar sahibine kötü ve olumsuz davranış ve düşünceler telkin eder. Çünkü boş ve batıl kuruntuların kaynağı yine Kur'an-ı Kerim'e göre şeytandır veyahut şeytani kisveye bürünmüş başka kimseler veya kişilerdir. İmanınız size ne kötü şeyler emrediyor. Tabi eğer gerçekten inanıyorsanız der Bakara suresi doksan üçüncü ayeti kerimesi. Demek ki inancın birçok çeşidi olabilir. İnanıra kötü fiiller yaptıran iman da vardır. Bu noktada asıl olan bir inanca sahip olmak değil, doğruyu emreden ve yaptıran bir imana sahip olmaktır.
Hangi iman size doğruyu yaptırıyorsa o İslam'ın imanıdır. İslam imanı nübüvvetle müşahhas olmuş, yani heykelleşmiş bir imandır. Örneğin Hazreti Adem'de marifet, Hazreti İbrahim'de teslimiyet, Hazreti İsmail'de vefa, Hazreti Yusuf'ta iffet, Hazreti Nuh'ta mücadele, Hazreti Şuayb'de helal ve e, temiz rızık kazanma, Hazreti Muhammed'de ahlak ve mücadele yani cihat. İmanın her ne kadar soyut bir kabul olduğu iddia edilse de İslam'ın imanı davranışlarla aklı ve kalbi görünür hale getiren bir imandır. Bedevi imanı marifetten yoksun e, soyut bir kabulden ibarettir. Ancak İslam'ın imanında bilme, anlama, düşünme, üretme, inşa ve ihya etme ve bütün bunları yaşam yani ahlak alanına taşıma vardır. Bedevi iman e, kanıtlanmadığı için Allah tarafından kabul görmemiş bir imandır. Zira İslam imanında ataların kabullerine körü körüne bağlılık olmadığı gibi geçmişi ve geçmişin mirasını hayranlıkla masallayıp tüketmek de yoktur. Aksine e, İslam'ın imanı yeniden ve her zamanda asrın idrakine hakikatleri söyletmek, çağın şartları içinde yeniden ve daha etkin ve aktif bir biçimde yaşayarak imanı kanıtlamak vardır. Vesselam.